Düşünsenize, alıyorsunuz bir evi kırıyorsunuz. Abi kırdım evi diyorsun. Sana soruyorlar evi niye kırdın ya arkadaş? Ne aradın sen evden durduk yere? Abi çok hasret çektim. Çok şiddetle arzu ettim. Kelimenin bakın hemen anlamını yükledik. Kelimenin Türkçesi neymiş? Hasret çekiyordum. Eve şiddetle arzu ediyordum. Dayanamadım ve kırdım. Hani derler ya, çok affedersiniz, ayı yavrusunu severken öldürürmüş. Bizimki de o hesap. Gözünüzün önünde şöyle bir canlandırın. Evi o kadar özlemişsiniz, hasret çekiyorsunuz, arzuyla evinizi bekliyorsunuz. Gidip evinizi kırar mısınız? Kırmazsınız. Düşünsenize elinize almışsınız balyozu, gümbür gümbür evi kırıyorsunuz. Soranlara da hasret çektiğim için, şiddetle arzu ettiğim için evimi kırdım diyorsunuz. Şimdi bu biraz enteresan değil mi? Akılda kalmaz mı? Bence kalır. İnsan hafızası böyle çalışıyor.